Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza devam ediyoruz. Bugün de görevler geldi. Geçen hafta gene kaçıncı görevle oynamıştık bilmiyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi e, yüz on beş ve yüz on altı oynayacağız. Geçen hafta yüz on üç ve yüz on dört, evet, arka planı efsane olan görevle diğer görevi oynamıştık arkadaşlar. Ee, şeyde e, bu işte Meriklerle Swordwait'lerin geldiği görevde. Arkadaşlar yüz on beşe bir girelim. Gün batımında saldırıdan kurtulun. Bu Stick ve Red'ler gelecekmiş gene. Yani bunlar kaçıncı geliş artık sayamıyorum. beş mi altı mı bilmiyorum. Bir tane yıldırım verecekmiş. Bir tane de heykel koruma verecekmiş. Güzel. Ee, Giant'la Mega Kill'ı kullanamıyoruz. Tamam, Giant Mega Kill bizim için önemli değil yani. Bu arada bu maden kazma hızını, yani maden e, hızlandırma e, şeyini daha fazla kullanmaya başladım. Zaten son iki videomdan fark etmişsinizdir. Ve arkadaki müzik böyle pusu müziği de dı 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 böyle sakin müzik. Normal sanki pusu değil de normal karşıda heykel varmış gibi. O müzik değişik oldu bak bu. Zaten siz oynadığınızda fark edersiniz. Allah Allah, niye böyle oldu acaba? Acaba insanlar sakin olsun, böyle telaş yapmasın. Çünkü o müziği bastırınca bayağı dı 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 biraz telaş olabilir insan. Şimdi şaşırtma olsa desem olamaz çünkü üç dakikaları var diyor yani. Ve arkadaşlar evet, bu videoyu ee, yani bu Stick War Legacy'nin görev videosu okula açıldıktan sonra attım ilk görev videosu. Ya bu videoyu ya sabah atacağım ya öğlen atacağım ya diğer video sabah atadı ya öğlen atacağım ya akşam atacağım. Dediğim gibi onu da söyleyeyim yani. O zaman bunlar birazcık sıkıntı çıkaracak. Onlar o zaman ben zaten paramız her şeyimiz var, basayım. Bunu da basayım. Evet, basit bir şekilde yendik arkadaşlar. Geliyor. Güzel oldu, güzel güzel. Bayağı temiz aldık. Güzel. Bir de bir tane de sandık geldi. O sandığın içinden yani güzel bir şey çıksa güzel olacak ama. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar kentsel barikat barikat varmış. Diğer iki klasik operasyon. Yani buz kostümlü adamlarla savaşacağız. Master of Operations. Ee, iki tane okçu yağmuru özelliği verecekmiş herhalde, anladığım kadarıyla, bilmiyorum.
Ben gene kılıçlıya basıyorum arkadaşlar. Ee, o zaman şu heykeli yükselteyim arkadaşlar. Ben heykeli yükselteyim. İlk kez görevlerde heykeli yükselttim. Orada da para gelsin diye. Yani o kadar kılıç'a o kadar çok güveniyorum yani. Ya ben çünkü kılıcı beni yarı yolda bırakmıyor. Bir tane şunu bassan yeter zaten. Evet dediğim gibi şey verdi.
Archidons, fire!
Şimdi basalım bakalım. Biraz hasar yesin onlar. Tabi yemedi adiler ama olsun.
Attack! Archidons!
Tamamdır arkadaşlar ama ben kendi başıma bayağı bir yıprattım yani.
Attack!
Ya bak canım fulldu, bir koydu adam canımı yarıya düşürdü zaten. Tamamdır, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir içeri geçsinler bakalım. Bu canları da olsun bizimkilerin. Biraz uzun bir görev haftası olsun değil mi yani? Görev e, videosu olsun. Görev haftası olsun evet. Ama arkadaki müzik bu e, görev için uyumlu. Daha deminki biraz uyumsuz oldu ama yani güzel. Ve hepsinin canı fullenmiş, güzel. Hadi dalalım arkadaşlar.
Archidons, fire!
Ya saldıralım gitsin. Bunlar da kaç kaç duruyor. Harbi.
Bu kadar basit arkadaşlar. Tamam, bu görevi bu güzel oldu bak. Bu video güzel oldu. Her bu video böyle gerçeklik falan biraz daha uzun sürdü ama gene bizi yenemediler yani. Sıkıntı yok. Ve bunu da aldık arkadaşlar, sandığımızı bir açalım. Zaten bir tane sandık vardı. Artık video dışında yani Stick War Legacy'ye hiç girmiyorum arkadaşlar. Yani hiç girmiyorum. Neredeyse biraz da girmiyorum. Ben çünkü gerek duymuyorum yani, elmasımız var, sandık biriktirme falan da gerek duymadığım için girmiyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman doktoruna bakalım bu videomuzda arkadaşlar yüz on beş ve yüz on altıdaki görevleri ta sıkıntısız bir şekilde geçtik. Yani basit görevlerdi. Yani bizim için basit görevlerdi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.